Sağlık Haber. Uzman muhabir ve sunucularımızla tarafsız haber anlayışı, her saat başı yalnız ve yalnız canlı sağlık haberleri, Sağlık Bakanlığı özel bildirimleri, ailenizin sağlık kanalı Sağlık Türk TV'de sizlerle. Hayat Yolu İlk Yardım. Kalp krizi, iş kazası, zehirlenme, astım krizi, yüksek ateş gibi uluslararası alanda belirlenmiş 32 acil duruma ilk müdahale uygulamaları. Çocuk sağlığı, uzman hekimlerimizde çocuk hastalıkları, aşılar, algısal ve sosyal gelişim, çocuklarda diyabet, okullarda sağlık, çocuk ruh sağlığı gibi her türlü son gelişmeler yalnız ve yalnız Sağlık Türk TV ekranlarında. Estetik ve cilt sağlığı, estetik konusunda alın germe, botoks, peeling, lazer tedaviler, meme büyütme ve cilt konusunda akne, deri kanseri, egzama, mantar, nasır, saç dökülmesi gibi her türlü konular uzmanlarımızla yalnız ve yalnız Sağlık Türk TV ekranlarında. Sağlık ve turizm. Türkiye'nin turistik mekanları, kaplıcaları, şifalı tesisleri, özel oteller, özel restoranlar, tanıtım filmi mantığında tüm fonksiyonlarıyla tanıtılacak. Doktor Doğa. Doğal ortamın içerisinde bulunan onca bitkinin hangi rahatsızlığa daha iyi geleceği, pek çok bitkinin aslında ne hünerleri olduğuna dair bilgileri, saf bitki özleri ve doğal karışımlarda denenmesi gereken farklı yollar anlatılacak. Dernek ve vakıflar. Sağlık konusunda faaliyet gösteren her türlü dernek ve vakıflarımızın sıkıntılarını, faaliyetlerini, halkımızın beklentilerini anlatan farklı bir program. Sağlık Dostu ve Magazin. Bu bölümde birbirinden ünlü isimler, röportajlar ve sağlıkla ilgili sorular ve cevaplar, ünlülerden sağlıklı yaşam için ipuçları. Her hafta farklı ünlüyle röportajlar ve özel sohbetler. Kadın ve sağlık. Kadın psikolojisi, meme kanseri, rahim kanseri, hormon bozuklukları, sivilce ve aşırı kıllanma, cinsel soğukluk ve her türlü kadın sağlığını ilgilendiren farklı konular yalnız ve yalnız Sağlık Türk TV ekranlarında. Sağlıklı cinsellik. Cinsellik konusunda toplum içinde konuşulamayanlar, yanlış uygulamalar ve sağlıklı üreme konusunda gerçek ve tarafsız bilgilerle toplumumuzu bilinçlendirmek. Sağlık Pazar. Her gün belirli saatlerde yayınlanacak satış bölümünde medikal ürünler, hastane ve sağlık merkezleri için gerekli cihazlar, tıbbi malzemeler ve pazara sunulan yeni teknolojiler tanıtılacaktır. Ayrıca insan sağlığı üzerine tüm ürünler uzmanların onaylarıyla satışa sunulacaktır.
Aile hekimimiz. Evde doktor, evde hemşire, evde sağlık destek personeli, evde uzun dönem bakım, evde rehabilitasyon, evde tıbbi cihaz, evde destek hizmetleri, evde yoğun bakım hizmetleri, evde anne bebek bakımı, evde sağlık eğitimi gibi konularla aile hekimimiz her hafta sizlerle yalnız ve yalnız Sağlık Türk TV ekranlarında. Bizim haklarımız. Uzman avukatlarımız ve resmi kurumlardan yetkililerimizle birlikte sağlık kurumlarında oluşan sıkıntıları örnekleriyle ekrana getirerek yapılan hataların tekrarlanmaması için yapılacakları anlatmak. Çevre sağlık. Hızlı kentleşmenin getirdiği çevre ve sağlık sorunlarına değinirken, büyük kentlerdeki insan sağlığını tehdit eden gelişmelerin anlatıldığı, yaşam mekanlarındaki aranan standartların anlatıldığı farklı bir program. Health Club, spor hekimliği, okullarda beden eğitimi, spor, genç sporcularda yoğun yüklenmeler, spor yaralanmaları, dalış kazaları ve tedavileri, özel sağlıklı spor merkezleri tüm detaylarıyla anlatılacak. Diş sağlığımız, protezler ve bakımı, diş eti hastalıkları, implant, diş apsesi, diş beyazlatma, diş çürükleri, dolgular, estetik diş hekimliği gibi farklı farklı konularla uzmanlarımız sizlerle birlikte. Sağlık Bakanlığı Özel. Sağlık Bakanlığı'ndaki en son gelişmeler, mevzuatlar, Sağlık Bakanımızın mesajları ve Sağlık Bakanlığı'ndan beklentilerin anlatıldığı bir program Sağlık Bakanlığı Özel. Engelliler ve Sağlık. Programımızda engellilerimizle ilgili omurga anatomisi, eğitim faaliyetleri, sportif faaliyetler, aktiviteler, sanatsal faaliyetler, temel bakımları, cinsel sorunlarının anlatıldığı farklı bir program yalnız ve yalnız Sağlık Türk TV ekranlarında. Popüler Sağlık. Sağlık branşlarında her türlü konuların işlendiği, detay bilgilerin verildiği, konuşulamayanların konuşulduğu bir program. Pazardan Basene. Toplum sağlığımızı ilgilendiren konuların detaylarını anlatan, halkımızın tüketirken neyi nasıl tüketeceğini farklı bir üslupla ekranlarımıza getiren bir program. Erkek sağlığı. Hafta içi her gün andropoz, saç dökülmesi, prostat hastalıkları, cinsel hastalıklar, erkeklerde kısırlık, kadın ve erkek farklılıkları, erkeklik hormonu gibi tüm konuların anlatıldığı farklı bir program.
Anne oluyorum. Hafta içi sabah ve öğleden sonra kuşağı içinde uzmanlarımızla birlikte annelerimize gebelik, düşük tehdidi, normal gebelikte ortaya çıkan değişiklikler, hamilelikte fizyolojik değişiklikler, anne karnındaki ilk hareketler, hamilelik döneminde egzersiz, gebelikte beslenme, hamilelik ve uyku, gebelikte sık rastlanan şikayetler, gebelikte ağız ve diş bakımı hakkında doğru ve anlaşılır bilgiler vermek. Sağlık, turizm. Turistik mekanlar, kaplıcalar, şifalı tesisler, özel oteller, sağlıklı konaklama, sağlıklı beslenme mekanları, tanıtım filmi mantığında tüm fonksiyonlarıyla tanıtılacak. Kongrelerimiz. Yurt içi ve dışı kongreler, kongreyle ilgili geniş bilgiler, röportajlar, kongredeki etkinlikler tüm detaylarıyla yalnız ve yalnız Sağlık Türk TV ekranlarında. Alternatif tıp ve şifalı bitkiler. Önemli hastalıkların tedavisi mutlaka uzman doktorlar tarafından gerçekleştirilirken, şifalı bitkilerin ayrıntıları ve sınırları hakkında bilgiler verilecek. Önemli hastalıklarda ancak bir uzmanın uyguladığı tedaviye nasıl destek verileceğinin anlatıldığı farklı bir program hafta içi her gün sizlerle. Sağlıklı lezzetler. Hafta içi her gün gündüz kuşağında sağlıklı beslenme ve keyif dengesi oluşturmayı amaçlayan menülere bu gözle bakmayı ve seçimlerinizi yaparken lezzet ve sağlığı bir arada istemeyi öğrenebileceğiniz farklı bir program. Sağlık ve moda. Her hafta günümüz şartlarında modanın hayatımızın vazgeçilmez unsuru olduğunu düşünerek sağlıklı tekstil tüketimi, insan sağlığını engelleyici tüketimi için uzmanlarımızla doğru ürün tercihinde izleyicilerimize yön vermek. Halk röportajları ve gelen sorulara cevaplar bu programda.